Okay, let's go.
Merhaba arkadaşlar. Yarın saat 11'de opsiyon piyasaları kapanıyor. Bitcoin'in 61 bin dolar seviyesinde kapanacağını düşünüyorum. Şu anda müthiş bir long likidasyonu birikmiş. Ardından bu hafta sonu itibariyle Bitcoin'in bu taraflara doğru geleceğini düşünüyorum. Bunu düşünmemin temel sebebi ise hemen şuradaki grafiğimizde arkadaşlar. Bakın şurada müthiş bir squeeze var. Long squeeze var. Aynı zamanda open interest'i de şu an açamıyorum. Acil bir video çektim sizler için. Yarın saat 11'den sonra dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bu kişisel bir analizdir. Yatırım tavsiyesi değildir.